Butterflies.
Oh, yes, of course. Hmm?
Günaydın. Öncelikle tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle evde yapılacak çok fazla işim vardı ve hayatımı birazcık düzene sokmaya karar verdiğim dün gece, yani uzun bir süredir aslında düşünüyordum ama hani bugün icraata başlayacağım. O yüzden de bugün evde ne yaptım gibisinden bir video çekmek istedim sizinle. Böyle ev vlog gibi bir şey olacak. Muğla'dayım. Ankara'ya dün geldim. O yüzden tipim birazcık bakımsız, saçlarım maçlarım aslında boyattım. Aşırı güzel oldu ama şu an çok kötü görünüyor. Farkındayım. Fakat bu şekilde, bu videoda bu şekilde olacağım. Tipimin kusuruna bakmayın. Son 2-3 haftadır böyle şey yapıyorum işte. İnanılmaz sağlıksızım. Yani böyle dışarıdan besleniyorum. Evde yediğimde karbonhidrat sürekli yiyorum falan böyle. Sporu bıraktım. Ondan sonra hava çok sıcak olduğu için akşam 7'ye kadar yattım. Yani halimden inanılmaz mutsuzum. Böyle cildim yine bozulmaya başladı. Çünkü bu düzensizlik inanılmaz cildi de yoruyor. İşte böyle 11'de 12'de falan uyanıyorum. O yüzden dedim hayır İrem, artık yeter. Hani bugün bu şekilde yapacağız. Ve hani nedir onun adı? İlk adım olacak. Ve bunları yaparken üşenmemek için, ertesi güne aktarmamak için bugün komple video çekmeye karar verdim. Bugün çok fazla işim var. Önce odamı temizlemem lazım, kıyafetlerimi yerleştirmem lazım. 3-4 aydır burada olmadığım için odam biraz zıvanadan çıkmış durumda. Hani dağınıklık olarak değil ama çoğu şey olarak şu an ne nerede onu bile hatırlamıyorum. O yüzden hem böyle işte bir şeyler yapalım, sizinle muhabbet edeyim, günümü sizinle paylaşayım dedim. Bugün diyete başladım. 14 günlük böyle bir diyet listem var. Uzun bir zaman önce yapmıştım ve bana inanılmaz etki ediyor. Bu yüzden de bugün onu da yapmaya başladım.
You make me nothing. Oh.
Evet, kıyafetlerim bitti <laughs> sonunda. Şimdi takı çekmeyeceğim, çok kötü durumda, bir onu yapacağım. Ondan sonra bir şeyler yerim veya makyaj masamı toparlarım. Kafam yani ya makyaj masamı toparlayıp yemek yiyeceğim ya da yemek yiyip makyaj masamı toparlayacağım ama sanırım makyaj masamı toparladıktan sonra, en azından görünen kısmını düzenledikten sonra yemek yerim. İş yapıyorum ama artık az kaldı gibi geliyor. Sonra işte temizliğini yaptıktan sonra bitireceğim sanırım. Ve bu arkadaki resimlerim düşmüş benim yokluğumda. Onları da tekrardan tazelemem gerekiyor.
You been giving nothing. Oh, I've been wanting something from you. You been giving nothing. Oh. I've been wanting something from you. You been giving nothing. Oh, I've been wanting something from you. You been giving nothing. Oh.
Evet, bu benim yemeğim. Aslında çok lezzetli. Çok severim kahvaltı olarak ama öğle yemeği olarak bunu yemek beni birazcık üzüyor ama önemli değil. Kilo vereceğim için bu benim yemeğim. <laughs> Ve dizi izleyeceğim yemek yerken. Ama yatağa dökmem. Bu konuda çok hassasımdır. O yüzden sadece size göstermek için buraya koydum. Yoksa bu şekilde <laughs> yemeyeceğim. Bu şekilde sonrasında yemek yedikten sonra tekrardan görüşürüz. Ve Karnımı doyurdum. Birazcık böyle yorgunluk çöktü ama hayır, dinlenmek yok. Çünkü bu işleri bitirmem lazım. Çünkü akşam keyif yapacağım. Şimdi kıyafetleri hazırlayacağım. Dolaba koyacağım ürünleri, resimlerini çekeceğim. Bu şekilde. Ortamı hazırladım. Çekeceğim şimdi bakalım. İşe yarayanları hepsini ayarlamaya çalışacağım. Birkaçına böyle boyama yapmak istiyorum kendim. O yüzden onları ayıracağım.
I love the way I move differently, homie. When I'm around you, I don't even got a brain, homie. It's such a shame. Usually I'm cold frozen, but I surrender to your game, boy. I love it ain't gonna change now.
Something's weighing heavy. Created too much pressure.
Bitti. Görmüş olduğunuz üzere hepsini çektim. Ve akşam herhalde yüklerim. Siz bu videoyu izlerken çoktan yüklemiş olurum. Eğer ki bakmak isterseniz açıklamalar kısmına linkini bırakacağım dolap hesabımın. Bakarsanız çok memnun olurum. Çünkü gerçekten atmaya kıyamadığım şeyler ve gerçekten atılmayı hak etmeyen ürünler. O yüzden hepsini hani böyle değerlendirmek istiyorum. Kendime çok sıklıkla alışveriş yaptığım için hani koymayı düşündüm. İlk kez koyuyorum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Son birkaç temizlik işim kaldı. Silme, süpürme işlemlerim falan kaldı. Sonrasında işlerim neredeyse bitiyor. En son tırnaklarımı yapacağım çünkü yolculuk olsun işte o evi kapatırken taşınmak olsun falan, ellerim gerçekten şu anda kötü durumdalar ve onların birazcık bakıma ihtiyacı var. Bu şekilde o zaman şu son temizlik işlerini de halledelim. Duvara düşen resimlerimi asacağım şimdi. Onları da astıktan sonra sanırım bütün işim bitecek. Duşa gireceğim. Bir cilt bakımı yapacağım. Çünkü suratım şu an inanılmaz mat, sivilceli ve mutsuz. Bu saçlarımı boyattığımdan beri artık makyaj yapmayınca böyle ölü kadın gibi görünüyorum. En azından birazcık ışıltılı falan olsun dedim. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Bir de Ankara Muğla'ya göre çok kuru olduğu için direkt böyle suratım kurudu, böyle çekildi. Uyumadan önce spor yapacağım ve bugünü kapatacağım artık, yeter. Çünkü gerçekten çok yoruldum. O zaman devam edelim.
Son görüşmemizin üzerinden sanırım 2 saate yakın bir süre geçti. Çünkü o esnada anneme birkaç ev işinde yardım ettim. O yüzden spora hemen başlayamadım. Şimdi başlayacağım. Gördüğünüz gibi muhteşem profesyonel spor kıyafetlerimi giydim. Sporumdan sonra duşa girip yemek yiyip tırnaklarımı yaparım sanırım. Bu şekilde de günü bitiririm artık. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Böyle 12'den beri aktif bir şekilde hiç oturmadan neredeyse iş yapıyorum ve uzun zamandır bu kadar dolu bir gün geçirmemiştim. Gün çok hızlı geçti. Çok mutluyum bu yüzden. Sanırım başlangıç günü olarak iyi gidiyorum. Çünkü böyle ekstra asla bir atıştırmalık yemedim. Sürekli fiziksel bir hareket halindeyim dışarı çıkmasam da. Sporla da bunu taçlandırıp günü kapatmayı düşünüyorum. İnanın spor yaparken güzel göründüğümü düşünmüyorum. Çünkü bunun da videosunu çekmeyeceğim. O yüzden hemen spora başlayalım.
To your game.
Spor bitti ama ben de bittim. Bu yüzden bu tipime sizi çok maruz bırakmadan <laughs> duşa girip hemen geliyorum.
Something's weighing heavy. Created too much pressure, this ain't healthy. We were all good, love was plenty. Now look at the cards, love has dealt me.
Tekrardan merhabalar. Şimdi duştan çıktım. Böyle o kadar mutluyum ki şu an böyle her yerim yumuş yumuş. Ay yine çok bağırıyor bu çocuklar da dışarıda. Her neyse. Komşum da bir şeyler deliyor. O yüzden böyle garip garip sesler duyarsanız kusura bakmayın. Duştan çıktım, sporumu yaptım. Şu an her yerim böyle ağrıyor ve böyle içimde çok böyle güzel bir mutluluk var. Çok tatlı bir yorgunluk bu. Şimdi yemek yiyeceğim ve sonrasında tırnaklarımı yapacağım. 6-7 ayda tırnaklarımı kendim yapıyorum. Uzun süre sürekli maniküre gidiyordum aslında hani karantinadan önce düzenli olarak. İşte 3 haftada bir falan. Ama artık kendim yapmaya başladım ve bayağı da memnunum kendi yaptığım şeylerden de. Eğer ki böyle daha detaylı bir video isterseniz tırnak bakımı ile alakalı yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çekerim. Umarım bu çaylak vlogumu beğenmişsinizdir. Daha doğrusu çaylak ev vlogumu. Umarım keyif almışsınızdır. Ben böyle videolar daha çok çekmek isterim. Eğer ki siz isterseniz bilmiyorum. Lütfen bana yorum yazmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz videoları da aşağı bırakabilirsiniz. Şimdi videoyu kapatıyorum çünkü gerçekten çok yoruldum. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.